Selam arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video diyemeyeceğim. Çünkü bugün ilk defa YouTube kanalı açmaya karar verdim. Bana bir sürü karakterler çıktı. 12.000 kupa falan oldum. 27 karakterim vardı. Dedim ki niye YouTube'da bir şeyler yapmayayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada kulübümüze neyse şimdi sonra söylerim. Dedim ki neden YouTube videosu açmayalım. Bugün YouTube videomda ilk videom. Sizin desteklerinizi istiyorum. Umarım güzel bir kanalıma abone olursunuz. Like atmanızı isterim. Şu anlık pek bir umudum yok ama olsun. Şu anda güzel. Bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Bitiriciler. Kuzenim, ben. Şey var bir de. Bu arada kuzenim geçeceğim, az kaldı. Saadet var. Saadet de kanalıma adımı Sadbar koymayı düşünüyorum. Nani çıktı bana. Ve arkadaşlar mavi kutudan öylesine sadece kutu açtı şurada. Hani dükkanda biliyorsunuz. Bazen şuraya hani ücretsiz mavi kutu geliyor. Oraya açtı, Surge çıktı. Brawl Pass'te neredesin? 9'da büyük kutu. 11.000 kupa oldum. Çok hızlı 12.000 kupaya geçtim. 3 günde 12.000 kupaya geçtim. 11.000 kupalık mega kutudan ise Bibi çıktı. Ben şöyle bir Nani ile girmeyi düşünüyorum. Tamam, bir Nani ile hemen maç atalım. Şöyle tek hesaplaşma. Güzel, ortası kalabalık olacak muhtemelen. Bu arkadaşlar sizin inşallah umarım desteklerinizi beklerim. YouTube kanalı açmayı kendi karar verdim. Şunu birazcık ışığını açalım. Şöyle açtık. Aha o ya. Ya oho. Dur ya abi. Kardeşim bir dur ya, bir dur. İşi açalım derken arkadaşlar öldük. Şu anlık bunu saymayın arkadaşlar. Yani yanlışlıkla öldüm, özür dilerim. İşi açayım derken size karanlık görünmesin diye. Hani bu arada gerçekten üçünü de tutturursanız rakiplerinin yaşama ihtimali çok az olan bir karakter. Mesela şurada biri vardı. Denk gelmedi. Tik bir dur. Bekle, geleceğim oğlum sana. Giderken bir de bana sıkıyor ya. Yusuf, ne haber? Bir gün büyük YouTuber olacaktım. O gün bugün. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir Dynamike. Dynamike. Oo! Yusuf kardeşim, Türksün. İzliyorsan selamım olsun. Ama çok güzel öldüm be. Teşekkür ederim. Mükemmel bir şekilde öldün. Oğlum bu. Giderken mayınlarını koymuşsun. Zaten burada Tike öldürdüğü muhtemelen. İçeride biri vardır büyük ihtimal. O Shelly var. Daryl var. Sıkıntı yok.
Ben şu Shelly'yi alırım derken Nani ile birincilik geliyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde bir numarasın diyor. Çıkalım ve tekrardan bir maç daha gireceğim hemen Nani ile. 7 kupa aldım. İlk başta biliyorsunuz ışığı açayım derken şey olmuştu. Ölmüştüm. Colette beni öldürmüştü. Burada pek Brawl Pass almayı düşünmüyorum. Yanımıza düşürseniz. Surge'ü biz yeriz. Çünkü ben çok uzağa vurabiliyorum. Oysa vuramıyorum. Bu kadar uzağa. Hele de şu anda 0 seviye. Yani nasıl desem 4 seviye değil. Uuu, sağlam ve sağlam. Sağlama sağlamla karşılık veririz biz aslan parçası derken yine muhtemelen karşıma bir Türk çıktı. Türkler beni bir sal. <laughs> Türk'ün gücünü gösteriyoruz. Mükemmel bir şekilde. Haydi Brawl Stars. Türk olarak Brawl Stars'ı basıyoruz. Şöyle bir maç girelim. Şöyle hemen bir kutu alalım derken B bana bir tane vurursa tehlike olur. Ulan be ya. Ulan be ya. Sen onu... Oo, çok sağlam tutturamadı. Çok sağlam. Var ya onu tuttursaydı ben muhtemelen gitmiştim. Adı neymiş? Premium adam. Garip. Oğlum B'ye bak. Onu bana atma. Bak B'ye. Sana diyorum bak B'ye. B'ye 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 B'ye. B'ye giriyordu. Premium adam. Aa, ismi garip arkadaşımız. Premium adamı aldık. Devam ediyoruz arkadaşlar şöyle. Nani emojisi ultim var. Oo, Sprout kendini bana gösterdin. Şöyle muhtemelen rahat biri çıkar. Oo, Jackie çok tehlikeli içeriye girmek. Muhtemelen içeride ve 14 tane. Bu beni var ya arkadaşlar rahat yiyecek. Sen bir uzaklaş. Ama muhtemelen tek yiyeceğiz. Onun ve maçı bana saldı. Alacağını düşündü ama alamadı. Mükemmel bir. Ya sen bak böyle rahat davranırsın. Mükemmel bir maç çevirdim arkadaşlar. Ben bu maça gerçekten ilk videomda çok iyi bir maç oldu. Ya mükemmel bir şekilde çok iyi yani. 14 taneyken bana bilerek sıkmadı. Ben seni alırım her türlü diye. Biz öyle kolay lokma rakip değiliz. Dedem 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 dur dur hele bir dedem dur. Hele bir dedem. Güzel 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 güzel. Öf dede ne çektik be senden.
Hop güzel. Orada Nani olduğundan çok daha uzak vurabilen bir karakter. Sağlam. Gelsene bir dedem. Allah aşkına bir gelsene. Geliyor lan. Gel oğlum. Gel oğlum. Hadi güle güle. Sandy. Sandy'ye mükemmel bir vuruş. Boğa'ya da sağlam vurduk. Yani Nani gerçekten efsanesin. Şöyle bir Sandy'ye doğru götüreceğim. Sandy çok tehlikeli bir oyuncu çünkü. Sandy'yi bitirirsek güzel olur. Mortis. Sandy'yi bitirmemiz lazım zaten. Bilerek Sandy'ye de bir tane vurdum. Kill'imi kaptırdım. Ama Sandy'yi gerçekten aldığımız iyi oldu. Çünkü Sandy bize oyunun sonunda çok zorluk çıkarabilir. Biliyorsunuz sonuçta efsanevi karakter. Boşuna değil. Orta temiz gibi biraz. Uy değilmiş. Oha! Lootlar bana kaldı. Bir dakika, içeride bir karakter vardı. Geniş açılı vurdu. Oğlum bu adam gelecek. Cin. Hayır, dur dur dur. Cin dur, cin dur, cin dur. Ah, ah cin. Az daha beni götürüyordun. Vallahi götürüyordun. Ay öldürdün be beni. Vallahi billahi az daha gidiyorduk. Ya cinler onunla bana. Ulan cin. Oğlum bekle lan. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Mükemmel bir maç. Bir win daha yakalıyoruz. Gayet güzel bir win daha yakaladık arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir maç daha atalım. Bir maç daha atıp bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Son maçım. Ben yani bu oyuna yani gerçekten like atardım. Kanalıma sizden destek bekliyorum. Nani o da 2600. Spike! Abi dede ne yaptım be ya? Neyse arkadaşlar, ilk videomuz burada yeter. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Sizden desteklerimi bekliyorum. Eğer gerçekten böyle kanalıma güzel bir abone gelirse videolara devam edeceğim. Hadi o zaman görüşmek üzere. Hadi o zaman bay bay. Bay bay.